Arkadaşlar selamünaleyküm. sıfır bir F R kırmızı. Dört tekerini söktüler. Ve hazır fren balata tozu yokken kaliperleri ve diskleri boyayalım dediler arkadaşlar. Ben olsam boyamazdım. Bu şekilde, çünkü burası paslanmayacaktır. Zaten yeni. E şurası zaten gri boyalı. Yani yapacak bir şey yok. Arkadaş genç bir arkadaş, yeni almış arabayı. Ben illa boyayacağım abi dedi. Bakalım boyasın <laughs> nasıl olacak. Sizlerin de yorumunu bekliyorum. Ama renk tatlıymış ha. Değil mi?
Ben aldım ya ben ondan.
Diski boyayacağım mı?
Hayır.
Diski de kaçtı ya. Diski de boya bence.
Yok. Boyama abi.
Bak şuradan buradan böyle vur fren kaliperine. Şurasına bak. Tinerle sildiler önce. Bir kat yetiyor mu? Söyle.
Hayır.
Kuruyacak, bir daha mı atacağız?
Astarmış.
Gel bu tarafı da yapalım. Ben yardım edeyim sana. Evet, tinerle bezin tüyleri kalmış. Garanti buna bir şey demiyor değil mi?
Bilmiyorum. Karışmaz herhalde. Ne diyebilir ki?
Ben bu işi hiç tasdik etmiyorum biliyorsun değil mi Ersoy?
Zevkler ve renkler tartışılmaz aslında.
Evet, müşteri isterse biz yaparız diyorsun. Ben olsam nasıl yapardım onu anlatayım. Ben olsaydım fren diskini ayrıyetten sökerdim. Kaliperi söker. Fren balatasını çıkartırdım. Şu lastikleri de buradan alır. Elektronik beyni söker. Dışarı çıkartır. Sadece metal kısmını boyardım. Fren balatalarını da boyamazdım. Siz olsanız nasıl yapardınız? Eğer ki eski ise çok pas falan, kir pas kapladıysa arkadaşlar kumlamaya götürür, kumlattırır. Ondan sonra statik boya verir, statik boya yaptırırdım. Bence modifiye dediğimiz o şekilde olur.
Böyle de güzel oldu ya, değil mi? Sıkıntı yok.
Adam zevkli adammış.
Yani bize söylerler, biz yaparız diyorsun.
Tamam, parası değil mi?
Değil mi?
Var ki yapıyor adam.
Evet. Ben olsam kabul etmezdim. Ben mi rahatsızım acaba?
Abi zevkler ve renkler tartışılmaz.
Sen yaşlısın biraz aslanım, ondan
Ben yapmazdım demiyorum. Ben de yapardım ama böyle yapmazdım. Erinmezdim. Diskleri söker, kaliperi söker, komple dağıtır öyle yapardım. E, otuz altı M üç vardı Rusya'da, ona yapmıştım. Ama ben koyu griye boyadım, kırmızıya değil.
bir beş.
bir beş A C T. Motor kodu D P C. Şunu kaldırsana. İşte sıfır araba görmedik. İşte ne yapalım, bir bakalım açıp da. Aynen arkadaşlar. A C T sisteminin devreye sokan şu iki tane bobinimiz. bir iki. Egzoz emme eksantriklerine konum veriyor.
V T I gibi aynı.
Yani bir nevi V V T I gibi değil.
V T I mi değişiyor?
V V T I o, burada o sistem.
Tamam, hayır. Ha, ona benzer bir sistem yani.
Yani A C T iki silindiri devreden çıkartıyor. Gerek duymadığı anlarda. bir beş A C T motor kullanacak arkadaş. Bakacağız, ilerisinde yorumlayacağız bunu da. Yani motorun güçlü olduğunu şundan anlayabiliyoruz. Yani bu bütün araçlar için geçerli.
Kalın.
Hava filtre ve boğaz kelebeği kalınlığı beygir yükseldikçe motor hacmi kaç olursa olsun büyük olur. Bu arada böyle de bir bilgi vermiş olalım. Kaputunu açmadan bir aracın motoru gerçekten aşırı güçlü olduğunu da fren disklerinin ebatından anlayabiliriz. Yani bu araç yüz beygir bir araç olsaydı bu büyüklükte bir fren diski kullanılmazdı. Daha küçük olurdu, yani şuralarda falan olurdu. Arkadaşlar boya işlemini yaptılar. Ama ben hiç beğenmedim. Sıfır arabaya bu yapılır mı? Jantları taksınlar bir de öyle görelim. Jantlarda şunlar.